Derhal izahat ver Handan. Halime neden döndü saraya?
Haddinizi bilin sultanım. Valide sultan olarak size izahat verecek değilim.
Valide sultanım, ben müsaadenizle...
Kal. Kal Kösem. Madem bu işlere burnunu soktun, sen de dinleyeceksin sözlerimizi. O gece şehzademizi öldürmeye kalktın. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Hangi geceden bahsediyorsunuz? Bizim bir şeyden haberimiz yok. Öyle değil mi Kösem?
Ne oldu ki sultanım?
Âlâ. Demek bize karşı anlaştınız. Halime de saraya dönmek için susacak. Böylece hadiselerin üstünü örteceksiniz.
İlk taşı siz attınız sultan. Savaşı siz başlattınız.
Bak bunu doğru söyledin. Savaşı biz başlattık. Ve hepinizi ezip geçene kadar da devam edecek. İlaveten bir şey unuttunuz. Dudu Hatun. Onu kimse susturamaz. Hünkârımız döner dönmez her şeyi anlatacak.
Safiye Sultan haklı sultanım. Hünkârımız bunu er ya da geç öğrenecek. En azından bizden işitsin. Nasılsa Safiye Sultan'ın yaptığını anlayacaktır.
Olmaz Kösem. Ya benden şüphe ederse aslanım? Bunu göze alamam.
Peki ya Dudu Hatun?
Hacı konuşur, ikna eder onu. Mevzu bahis olan hünkârımızın huzuru, saadeti. Dudu Hatun, hünkârımızın böyle bir hadise işitip üzülmesini istemez. Gel. Nedir vaziyet hacı?
Konuştum sultanım. Lakin beni dinlemedi. O vakit günah benden gitti Dudu Hatun. Affet beni.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım sen bizi affet.
Amin.
Ya Rabbim.
Amin de başka çaremiz mi vardı sultanım? Eğer duyulsaydı hepimiz için felaket olurdu.
Sus Hacı. Sus! Zaten senin beceriksizliğin yüzünden bu hallere düştük. O gece şehzadenin işini bitirebilseydiniz, bunların hiçbiri başımıza gelmezdi.
Belki de böylesi daha hayırlı oldu sultanım. Kösem Hatun sağ olsun. Hepimizi bu beladan kurtardı.
Safiye'nin yaptığını sanıyor hala. Aman bilmesin. Bir de onu düşman etmeyelim kendimize.